Türk maden suyundan çıkan bor oranını riskli gösterip ortalığı ayağa kaldıran İsviçre, kendi maden sularından dışkı çıkınca ne yapıyor? Görelim bakalım. Yine İsviçre, yine bir maden suyu skandalı. Son zamanlarda İsviçreli bilim adamları maden suyu piyasasını kasıp kavuruyor. Ama bu sefer ok dönüp dolaşıp kendilerini vurdu. Geçtiğimiz haftalarda Beypazarı maden suyunun bor içeriği fazla olduğu gerekçesiyle İsviçre'de toplatılmıştı. Bu karara bor içeriğinin fazla olmasının sorun teşkil etmemesi ve aslında faydalı olması nedeniyle haklı olarak birçok kurum ve kişi tarafından bayağı tepki gösterildi. İsviçreli bilim insanlarının iddiasıyla sarsılmamızın üzerinden çok geçmeden bu sefer onları kendilerine ait bir markanın alt kolunda yaşanan skandalla duyduk. Boykot listelerinde başı çeken bir markanın üreticisi olduğu maden suyunun üretim tesislerine bağlı kuyularda korkunç bir gerçek ortaya çıktı. İsviçre menşeli Nestle'nin bir parçası olan Fransız şişe doğal maden suyu markası Perrier'in kuyusunda dışkı kaynaklı bakteriler tespit edildi. Bunun üzerine marka 2 milyon şişe maden suyunu imha ettirdi. Mart ayında o bölgede yaşanan şiddetli yağışlarla bağlantılı olduğu söylendi. Yetkililer önlem olarak kuyunun kapatılmasını talep etse de Nestle kuyunun gerekli ve uygun denetim şartlarıyla yeniden faaliyete geçeceğini duyurdu. Maden suyu piyasasında önce Türk markasıyla başlatılan sözde skandal bu sefer mide bulandıran bir gerçekle kaosa dönüştü. Ülkemizde de satışı olan maden suyundaki bakteri skandalı, İsviçreli bilim adamlarının objektifliğini ve bilimsel yöntemlerini sorgulatacak nitelikte. Peki maden suyu tüketicileri ne yapmalı? Hangi maden suyunu güvenle içebileceklerini nasıl bilecekler? Bor ülkesi Türkiye'nin doğal olarak bor içeriği yüksek maden sularını tüketmeye ve kendi maden suyu piyasamızı elimizde tutmaya devam edebiliriz. En azından kuyularımızda ne olduğunu biliyoruz.